Diş macunuyla far temizliği videosu çekiyoruz şimdi. Farımızın ilk hali böyle. Öbür farımıza bakalım. Evet. Şimdi uygulamamızı yapalım. Bu diş macunu iyi mi acaba? Bu iş için uygun mu? Bu işe uygun mu sence Furkan? Bakalım neler olacak.
Bence uygun.
Diğerine de uyguluyoruz. Bagajdan suyu getirin. Evet.
Tamam vereceğim. Al. Almasın.
Getir suyu.
Ver. O
Evet, şimdi heyecanla açılışımızı yapıyoruz. Bakalım. Of. Mükemmel bir sonuç aldık. Ne dersiniz?
Evet. Güzel oldu.
Bence de.
Evet, çok iyi oldu. Artık yeter. Bunu kurumaya bırakalım. Diğer farımızı da yıkadık.
Ve sonuç mükemmel. Ha, buradan da ne diyelim? Fara bu etkiyi yapan dişlerimize ne yapmaz ki? Onun için dişlerimizi fırçalayalım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Şimdilik hoşça kalın.